Günaydın. Bugün prova var. Yarın da sahne var. Çok heyecanlıyım aslında sahne için. Ama prova için bugünlük bayağı daha çok heyecanlıyım. Çünkü mikrofonla ilk kayıtları alacağız. Ve böyle artık son sahneleri geçip bitireceğiz. Sahneyi yapacağız yarın. Bayağı heyecanlıyım, bayağı umutluyum. <laughs> Şarkılardan çalın davullarını çok iyi bilmiyordum. Sözlerini ezberledim, öğrendim iyice. Son güne kadar. Ee, Çanakkale türküsünü zaten çok iyi biliyorum. Bakalım, umarım güzel geçer bugün. Günaydın. Sana da günaydın. Neden küstün? Bana neden küs olduğunu söyle.
Artist gibi ince çıktın.
Artistim anne.
Artistsin tabii. Gösteririm ben sana yarın bugün. Anne oram ağrıyor. Anne buram ağrıyor.
Gösterim var yarın.
Bak kedi de günaydın diyor sana.
Günaydın. Bazen bana... Ah, evet. Beni de Böyle hareketler, şovlar. Teşekkürler. Tamam, böyle çok iyi. Ne olurdu böyle? Ne olur? Biraz daha böyle. Ya da böyle duralım. Ay bilmiyorum. Bazen bana... Ya gene karıştırdım. Gelir gider. <laughs> Hadi. Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler, yıldız. Ne kadar eğlendim. Mikrofon buldum. Ama kapalı.
Gel çekip gel.
Al çek.
Ha tamam.
S.
Okuduktan sonra devam edince tekrar edecek ya. Onun ha, evet. Devam mı edeyim yoksa baştan mı alayım? Tamam. Bugün o gün mouse getirdim. Mouse'u daha hızlı yapar. Ve bugün o günde şey yapıyoruz. Buraya, evet evet, o daha rahat olur.
İlk provayı yaptık, şarkıyı söyledim. Güzel oldu. Heyecanlıyım biraz. Ama biraz. Çok değil. Çok ışık var. Koyun sularımı kazan Aman aman, mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağı. Biraz da halay. Günaydın. Saat yediden beri sahneyi düşünüyorum. <laughs> Bu arada altı buçukta kalktım ve gerçekten bu rüyamda falan bile gördüm. Bugün sahne var. Artık bakalım nasıl olacak. Bence güzel olacak. Ama bir iki tekleme olursa sadece aklım uçabilir. Yani onun dışında sanmıyorum kötü bir şey olacağını. Hadi bakalım. Vlogger, vlogger Sezin. Hadi bakalım. Ayrıca <laughs> mont giyip böyle lastik markası gibi oldum ki annem bana bugün kızamasın. Her gün azar işitiyorum çünkü. Bir de dışarıda göstereyim size dışarıyı. Dışarıda karla karışık yağmur yağıyor. Çok korkunç. Yani tam böyle bir güne denk gelmesi gerçekten korkuttu beni. Hey, kar yağıyor. Gözükmüyor ama kar yağıyor. Biz de karın altında şemsiyeyle yürüme romantik etkinliğini yapıyoruz giderken. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Seni çok seviyorum.
Ay, <laughs> teşekkür ederim. Bugün tam senin istediğin gibi giyindim.
Evet.
Gösteri hakkında ne düşünüyorsun?
Araba geldi.
Geldi mi? O zaman bay bay. Sonra sorarım.
Aynen. Götür, götür getir falan filan.
Daha iyi olurdu.
O biraz şey.
Onları karartsak böyle.
Nasıl nasıl?
Şiir kısımlarında onları karartsak çok
Zaten onları şu anda ışık vermiyor.
Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? <laughs> Kapım yok mutluluğa hasretim, artık sokaklar benim. Görüyorsun değil mi? Ya çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi?
<laughs> Çok eğleniyorum, onlar bağırıyorlar. Bazen bana gelir gider seni dert. Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar. Başka bir... Aa, çok kötü.
O zaman
Gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler. Yıldızların hırsızları mı var? Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.
Hiç gerek yok
Daha fazlasına
tutmaya.
fezaya uçmaya.
Geride kaldılar, geride
Geride kaldılar, kaldı o günler. Sen varken taptığım kasvetli şehirler. Başka bir evrende en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Hayır ya, rezil ettin. Bazen yakalandım biraz.
Okuyor, işte şu bu hasar nedir, başlıyor, yerini alıyor. Hep böyle mikrofon uzatma yok. Tamam. Çok zor.
Heyecanlı mısınız? Herkes heyecanlı mı? Söyleyin bana.
Ben çok heyecanlıyım.
<laughs> Ben değilim.
Ben heyecanlıyım.
<laughs> Şimdi son provaları yapacağız. Son bir tane prova yapıp bitireceğiz artık. Sonrasında sahne var saat on ikide. Herkes heyecanlı, ben değilim. <laughs> Yani değilim, evet heyecanlı değilim ama biraz böyle bilmiyorum artık, bakın. Çalın davullarını söyledim. Hiç heyecanlanmadım yine. Güzeldi ama. Keyifli geçti.
Hi guys bro.
Ay o sırada şu an mesaj geldi.
Kaos ve ısınmaca. Hop.
Bacağım titriyor.
Heyecanlı mısın? Evet. <laughs> Heyecanlanma artık. Evet, oturuyorlar. Burada da Çanakkale türküsü var. En sonunu söyleyeceğim. Keko gibi oturuyor.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde vurdular.
Gösteri bitti ve annemle eve geldik. Gerçekten çok keyifli bir gündü. Katılan, izleyen herkese, sahnede olan herkese çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Eğer beğendiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.